Evet abi, un fiyatlarının maliyeti artıyor. Un çuvalı olmuş bin lira. Bir işçi yevmiyesi bin beş yüz lira. Ona bile çalışmak istemiyor arkadaşlar. Haklı. Bu sıcakta burada çalışıyorlar. Onlar da haklı ama maalesef bunu da bin, on iki buçuğa ekmek satıptan adama vermek çok zor. İnsanlar sade ekmeğe tepki gösteriyorlar. Yani bir, bir paket sigara yüz lira, onu alıyorlar. Hiç ona tepki göstermiyorlar. Ama ekmeğe geldi mi tepki gösteriyorlar. Normalde ekmek şu anda bu gramla on beş lira olması lazım. Yani o, kurtarması için on beş lira olması lazım. Çünkü her gün bugünün bin lira, yarın gelecek ay bin iki yüz lira. Abi şu anda kafa kafaya diyelim yani. Bunun inan ki bir karı yok şu anda ekmeğin. Yani şu anda zor bela gidiyor. Unun şu anda yani yedi yüz elli lira olması lazım ki biz de bu adamın hakkını verebilelim.